sekiz on iki Yayınları Turgut Özay'la Eğitim Merkezi'ni sunar.
Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Eğitim Merkezi'nde bugün iki değerli konuğumla çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Ee, konuklarımdan ilki Faik Yılmaz, İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun sizin sayenizde ülkemizin yeni yılını kutluyorum.
Evet.
Size de hayırlı seneler diliyorum.
Hepimize inşallah sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl olur.
Amin.
Tüm ülkece, dünyaca tabii artık yani ülke diye düşünemiyoruz. Çünkü dünyanın neresinde bir şey olsa artık herkes etkilendiği için inşallah hep birlikte huzurlu bir yıla başlamış oluruz. Bir diğer konuğumsa Emrah Yaşar. Aveon Global Sigorta Anonim Şirketi İcra Kurulu Başkan Yardımcısı. Emrah Yaşar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yine aynen başkanımın da bahsettiği gibi bu vesileyle iki bin yirmi üç yılının tüm halkımıza güzellikler, sağlık, huzur getirmesini temenni ederim. Yani.
Aynı dileklere biz de katılıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim. E, tabii izninizle Sayın Başkanımla başlamak istiyorum programa.
Ne demek?
Değerli izleyiciler, neden e, bugün bu konuyu işliyoruz? Neden? Tabii Faik Yılmaz bizimle birlikte. Çünkü esnafla ilgili o kadar çok işler yapıyorlar ki bunların biraz görünür olması gerekiyor. Çünkü geleceğe yatırım yapıyorlar aslında. Dijital dönüşüm diyorlar, çıraklık okulu diyorlar, tasarım okulu diyorlar. Tabii bunların altını nasıl dolduruyoruz? Şimdi Sayın Başkanımla bunu konuşacağız. Dijitalleşmeden başlayalım mı başkanım? E, esnafın dijitalleşmesi nedir? Neye yarar diye bir soru sormayacağım. Çünkü dijitalleşme artık her aşamada şart. Biz esnaflar için ne yaptık, ne yapıyoruz ve ne yapacağız?
Şimdi kendini yenileyen esnaf para kazanıyor. Ama bizim kendimizi yenilememiz lazım. Biz de dedik ki madem öyle biz de dijitalleşelim. Kalkınma Ajansı'na müracaat ettik. Kalkınma Ajansı'ndan bir bankamızın, isim vermeyeyim herhalde bir şey olur diye, Eğitim Halk Bankası'nın desteğiyle İstanbul Reklamcılar Odamızın beraber olduğu bir proje başlattık.
Eğitim işi nasıl olsa.
O projede esnaf ve sanatkarımız dijitalleşiyor dedik.
Güzel.
Ve e, iyi de şey yakaladık, ivme yakaladık ve e, arkadaşlar eğitime geldiler ve halen de devam ediyor. Bakanlık da bunu görünce Türkiye çapında yapalım diye bir teklif sundular. Herhalde Mart ayında falan bir de onları göreceğiz ama İstanbul'dakini çok başarılı oldu.
Bu fikir onları korkutmadı mı başkanım? Çünkü dijitalleşme dediğiniz zaman aslında böyle ucu bucağı olmayan bir şeyden bahsediyoruz. E, önemli olan herhalde bir yerden başlamak değil mi? Siz aslında o yol haritasını çiziyorsunuz, bir rehberlik ediyorsunuz.
Yani tabii esnaflarımızın gelişmesi lazım. Kapanan mesleklerin yanında da onları bu tarafa atmamız bakanlığın dikkatini çekti. Onlar da destek verdiler. Ve kendilerine teşekkür ediyorum. Başta Ticaret Bakanımıza çok teşekkür ediyorum bu konuda bize destek verdiği için. Ama şunu var, e, öğrenmenin yaşı yok.
Ah, güzel.
Yani biz küçüğüz. Küçük olmadan büyük olmaz. Biz o küçükleri büyüteceğiz, sonra onlar tüccar olacaklar, hizmet edecekler. Gerekli bütün destekleri veriyoruz biz kendilerine ve başarılı da oluyoruz.
E, ne kadarlık bir kitleden bahsediyoruz burada? Kaç kişiden bahsediyoruz?
Şimdi bize bağlı olan iki yüz altmış bir bin yedi yüz üye var. İstanbul Esnaf Odaları bile bağlı.
iki yüz altmış bir bin esnaftan bahsediyoruz değil mi?
bir bin yedi yüz sicile kayıtlı esnafımız var. Evet.
İstanbul'daki büyük bir rakammış tabii.
Ve e, iki yüz yirmi iki bin odamız vardı. Şey iki yüz yirmi iki odamız vardı. Bugün yüz kırk dört odamızla hizmet vermeye devam ediyoruz. Çünkü kaybolmaya tutan meslekler teker teker kayboluyor. Biz de baktık ki çok seri şekilde kaybolacak. Değil mi? Ki dijitalleşmeyi öne alalım. Biraz sonra belki programda görüşeceğiz. Çıraklık eğitimini öne alalım. Eğitime ihtiyacımız var.
Tabii.
Ve yetiştirmemiz lazım.
E, bu şeyde zaten yaşadık bunu değil mi? İşte pandemi sırasında yaşadık. Yani kepenkler kapandı ama hayat devam etmek zorundaydı. Evet. Orada dediğiniz gibi dijitalleşenler biraz tabii, e, biraz değil hatta bayağı bir öne çıktılar. Hayatlarını devam ettirebildiler orada.
Halen de devam ediyorlar. Yani evlerden çalışıp ürün satıyorlar.
İşlerin buraya geleceğini düşünür müydünüz?
Yok.
Değil mi? Böyle bir şey öngörmüyorduk.
Yok bir şey yok. Yani e, ben bunu hiçbir zaman hayal etmiyordum. Ama bugün başarılı olacağımızı da ilk, ilk başladığım zaman ümit etmiyordum ama bugün baktım çok çabuk biz Türk'üz yani sonuçta çok çabuk şeye uyum sağlayabiliyoruz.
Evet, bizim insanımızın güzelliklerinden bir tanesi de bu herhalde değil mi? Şartlara çok kolay uyum sağlıyoruz.
Evet.
Ve e, hemen üstüne bir şeyler eklemeye başlıyoruz onun da.
Tabii yani e, yaratıcılık bizim ufkumuzda var. Büyüklerimiz öyle yapmışlar. Bu ülke öyle yaramış.
yüzüncü yılına girdik Cumhuriyetimizin. İnşallah yüzlerce yılda tabii hep birlikte sağlıklı, huzurlu, bayrağımızın altında yaşayacağız. Sizin gibi kıymetli büyüklerimizin zaten bize öğrettikleriyle de yolumuz daha aydınlık olacak.
Estağfurullah. Amin. Rabbim bu ülkemize zeval vermesin.
Amin.
Herkese yeni dönemde, yeni senede daha da iyi olacak.
Güzel.
Ve insanlar, tabii insanlar da bu şekilde sizlerin de katkısıyla esnaflar dijitalleşiyor'un bütün ülkemizin insanları duysun ve dijitalleşmemiz lazım.
Hepimizin amacı o zaten.
Öğrenmenin yaşı yok.
Öğrenmenin yaşı yok. En güzel, evet. Aslında bunu hiç unutmamamız gerekiyor. Bazen çünkü e, belli bir yaş sınırına gelen e, dostlarımızdan, büyüklerimizden görüyoruz. Artık şey diyorlar, tamam ben artık emekli oldum. Ya emeklilik dediğim bir süreç aslında. Ama insansak, bu havayı soluyorsak değil mi? Yani bu topraklardaysak üretmemiz gerekiyor. Bir şeyler üretmemiz gerekiyor. Fikir üretmemiz gerekiyor. İş üretmemiz gerekiyor. Bir şeylere dokunmamız gerekiyor. Herhalde sizin e, Benim anladığım, dijitalleşmekten benim anladığım aslında şu, onu da söyleyeyim size. Bir kere mantaliteyi değiştirmek gerekiyor değil mi? Her şeyden önce.
Her gün güneş yeniden doğuyor mu?
Evet.
Yani biz şimdi nasıl tamam bitti benim şimdi deyip o zaman gidelim mezarlığa girelim yatalım madem öyle.
Yok değil.
Ölüm varsa değil. Onun için çalışacağız.
Tabii.
Bu ülkenin, bu ülkenin çok çalışmaya ihtiyacımız var.
Çalışacağız.
Onların seviyesine ulaşabilmemiz için.
İşte evet. Yani e, Büyük Atatürk zaten bize hedefi koymuş. E, bizim üstümüze düşen de çalışmak.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Hepsini hakikaten yine buradan analım.
Amin.
Hepsinden Allah razı olsun. E, efendim tabii e, şimdi dijitalleşmeden bahsediyoruz. Bir de tasarım okulu var değil mi? Sizin e, üzerinde çalıştığınız ki o da bir devrim niteliğindeki çalışmalardan bir tanesi aslında.
Tabii. Şimdi e, kendilerini geliştiren gençlerimiz var. İş ihtiyacı olanlar var. Onda dedik ki bunlar yaparken tasarım okulu da yapalım. O da gene Kalkınma Ajansı'nın projesiyle geleceğini kendin tasarla projesini başlattık. Ve halen de devam ediyor. Ücretsiz üç D yazısıyla baskı ve tasarım eğitimleri verdik. Vermeye devam ediyoruz. Çünkü baktık çok önü açık. Gençlerimizin yeni meslek öğrenme ihtiyaçları var. Biz de devam edelim. Ve e, Kalkınma Ajansı'nın desteği bitmesine rağmen o projenin, ama biz kendi öz kaynağımızdan bunlara destek veriyoruz ve devam ediyoruz.
Elinizi taşın altına koydunuz.
Devam ediyoruz.
Yürüyün arkadaşlar dediniz.
Gençlerimizin bir şeyler öğrenmesi lazım, yetişmesi lazım. Yani inanın o gençlerin neler ürettiklerini, neler tasarladıklarını ben şaşırdım. Benim aklıma gelmeyen şeyler yapıyorlar. Çok da mutlu oldum. O gençler hepsine sahip çıkmamız lazım.
Efendim tabii onların algıları çok açık. Yani e, eski dönemleri hatırladığımızda tabii iletişim bu kadar güçlü olmadığı için sadece yakın çevremizi, işte şehrimizi bilirdik, hadi ülkemizi birazcık bilirdik ama şimdiki genç arkadaşlarımız dünyanın her tarafından haberdar. Dünyanın her tarafında işbirlikleri var, onlarla konuşuyorlar, paylaşıyorlar, onlara katkılarda bulunuyorlar. İşte sizin gibi e, büyüklerimiz onlara böyle ufacık bir imkan verdiğinde de onlar coşuyorlar zaten.
Gelişiyorlar. Üç tane de altmış yaşın üstünde öğrencimiz var. Öğrenmek isteyen.
Güzel. <laughs> İşte onlar zaten öğrenmenin yaşı yokturun herhalde altını çizmek için gelmişler oraya.
Evet. Evet.
Peki e, burada e, bu tasarım okulunda sektör sektör ayırmıyorsunuz değil mi herhalde? Talep ha, ayırıyor musunuz?
Ayırıyoruz. Havacılık sektöründen giyim takı sektörüne, cerrahi operasyonlardan otomobil sektörüne kadar her alanda bunları bölerek eğitmeye devam ediyoruz.
E tabii bu üç D'ler yani üç boyutlu yazıcılar zaten hayatın büyük bir bölümüne sirayet edecek tabii. Gelecekleri. Onu çok iyi biliyoruz. Yani burada sizin e, aktarırken görüyorum cerrahi operasyonlar e, organ yapıyorlar.
Evet, tabii.
Değil mi? Yani üç boyutlu yazıcıyla organ yapıyor. Sağlık sektöründe de olacak. E, geçenlerde görmüştüm başkanım. E, bina yaptı.
Üç boyutlu yazıcıyla direkt olarak binayı yaptılar ki bu demek ki gelecek zaten e, bizim için büyük sürprizleri de barındırıyor. Şimdi izninizle Emrah Yaşar...
Çok özür dilerim.
Ha buyurun, tabii tabii.
Sizi yakalamışken bana müsaade ederseniz ben de onun reklamını yapayım bari.
<laughs> Estağfurullah.
Bu eğitimlerden yararlanmak isteyenler w w w nokta istesob nokta org nokta t r adresini girerek başvuru yapabilirler.
Buyurun. Ha. Ben de söyleyeyim mi başkanım? Tamam.
Buyurun.
Değerli izleyiciler, e, Sayın Başkanımızın söylediği gibi bu e, tasarım okulundan faydalanmak istiyorsanız, bu eğitimleri almak istiyorsanız w w w nokta istesob nokta org nokta t r, yani İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin web sayfası bu. Oraya girip bu eğitimleri bulup oradan başvuruda bulunabiliyorlar değil mi başkanım?
Evet, evet.
Harika. Zaten başkanım hemen sizinle temasa geçecektir oradaki ilgili arkadaşlarla birlikte. E, şimdi Emrah Yaşar'a dönmek istiyorum. Emrah Yaşar, siz de tabii geleceği hedefleyen bir e, markasınız. E, aynı zamanda esnaflarımızla da işbirlikleriniz var. Onlar için de farklı vizyonlar sunmaya çalışıyorsunuz. Siz esnafların dünyasına baktığınızda neler görüyorsunuz, onu neler yapıyorsunuz?
Tabii biz e, sigorta şirketi olarak aslında ilk yola çıktığımız andan itibaren hem gençler hem de esnafımızı merkeze aldık. Esnafımıza nasıl artılar, nasıl faydalar kazandırabiliriz diye bayağı bir kafa patlattık bununla alakalı olarak. Sağ olsun Faik Başkanımla da sık sık bir araya da geldik, istişare de yaptık. E, ihtiyaçlar nelerdir, eksikler nelerdir sigortacılıkla alakalı, esnafımız neler bekliyor bu anlamda. Çok uzun çalışmalar sonrasında da e, hakikaten esnafa özel sigorta ürünleri tasarladık. E, esnafa ciddi faydalar sağlayan, bunlar şu anda zaten e, aktif olarak şeyde, e, esnafımızın ilgi ve alakasına sunulmuş durumda. Tabi bunu yaparken de e, biz e, asıl işimiz sigortacılık tabii ama sigortacılık dışında bizim bulunduğumuz şirketler grubumuzun da dijitalleşmeyle alakalı, finansal teknolojilerle alakalı çok ciddi yatırımları ve e, imkanları var, şirketleri var. Bu anlamda şu anda biz de e, hem Faik Başkan'ın da bahsettiği gibi dijitalleşme konusunda onlara nasıl farklı avantajlar sağlayabiliriz sigortacılık dışında. Onlar üzerine de bir, bir dizi çalışmalar yapmaktayız. Yani buradaki amacımız esnafa sadece sigortacılıkla alakalı bir şeyler katma değer sağlarken e, dijitalleşmeyle alakalı onların alışkanlıklarını değiştiren, onların e, özellikle finansal teknolojilerde daha iyi imkanlara sahip olması için yeni olanakları da yaratmaya çalışıyoruz. E, Sonuçta başkanımızın da bahsettiği gibi iki yüz altmış bir bin sırf İstanbul'daki esnafımız ve İstanbul gibi metropol olan bir şehirde çok ciddi bir sayı. Yani herhalde Ahi Evran'dan beridir. Esnafımız gerçekten ülkemizin göz bebeği, her anlamda göz bebeği. Sadece bunu şey olarak da düşünmeyin, yani ekonominin bir dinamiği olarak da değil, o sosyo-kültürel yapının da çok önemli bacağı esnafımız. Bugün çevremize baktığımız zaman aslında Osmanlı'dan kalan, Selçuklu'dan kalan birçok mimarinin aslında altyapısında, onun mimarlığında esnafların, esnafımızın çok ciddi emeği var, alın teri var.
E, biz e, Aveon Global Sigorta olarak da bunu bilen bir şirketiz en başta. Yani diyoruz ki biz evet biliyoruz, değer veriyoruz.
Ve değer veren.
E, yani sigortacılıkla alakalı olarak zaten birçok proje geliştiriyoruz şu anda biz. E, esnafımızın e, araç sigortalarından tutun da, iş yeri sigortalarından, sağlık sigortalarından tutun da e, hastalık sigortalarına kadar birçok alanda hakikaten çok ciddi avantajlar sağlıyoruz. Hatta şunu söyleyeyim, e, o kadar içli dışlıyız ki e, herhalde sigorta sektörünü bir ilk olarak esnaf sigortacılığı ile alakalı biz bir bölüm kurduk.
Öyle, ha onu soracaktım.
İhtisaslaşıyoruz biz.
Öyle bir şey var mıdır?
Evet.
Terim var mıdır?
Yani bu normalde bizim sektörde yok. Yani bizim sektörde esnafla KOBİ biraz daha böyle bir arada tutarlar. Yani hani e, hepsi orta segment e, işletmeci diye düşünülür ama biz esnafın dinamiklerinin ve alışkanlığının farkındayız. E, gerçekten ihtiyaçların farkındayız.
İhtiyaçlarının.
Oradaki yapı, oradaki güç bambaşka bir dünya. Biz o nedenle esnaf sigortacılığı ile alakalı bir departman, bir bölüm kurarak ihtisaslaşıyoruz. Yani esnafın alışkanlıklarına, ihtiyaçlarına göre çok iyi analiz ederek yaklaşmaya çalışıyoruz. Çünkü bugün bir KOBİ'den bahsettiğimiz ihracatçı KOBİ ile esnaf arasında çok ciddi dinamik farkları var. Yani her ikisinin bir defa ticaret anlayışı çok farklı, her ikisinin imkanları çok farklı, alışkanlıkları çok farklı. Biz bu alanda ihtisaslaşıyoruz. Bu alana gerçekten gururla ifade edebilirim ki sektörde ilkiz. Ama bunu sadece sigortacılıkla bırakmak da istemiyoruz. Yani e, Faik Bey'in e, hakikaten çok vizyoner bir tutumu da var. Uzun yıllardır da bu vizyoner tutumunu da yakından da izliyoruz. E, esnafımızın bugün dijitalleşme konusunda, bugün bu eğitimler konusunda eğer bu imkanlara sahip olursa gerçekten kendisinin bu ufuk çizgisinin çok büyük yeri var. E, biz de bunu biraz arkamıza alarak aslında esnafımıza daha farklı şeyler de yapmak istiyoruz. E, şu an mesela üzerine çalıştığımız bir husus var. E, özellikle esnafın finansal teknolojiler konusunda e, alışkanlığını değiştirmeye yönelik e, biraz daha böyle hayatını kolaylaştırıcı bir e, proje üzerine çalışıyoruz. Onu da bir noktaya getirdikten sonra zaten başkanımıza da sunacağız.
Güzel, inşallah burada açıklarız onu da.
İnşallah.
Esnafımız göz bebeğimiz yani hepimiz.
Harika, teşekkür ederim Emrah Yaşar. Ne güzel özetlediniz böyle bir solukta hepsini.
Teşekkür ederim.
Ee, tabii ki övgü dolu sözleriniz de vardı başkanımla ilgili, yapıyla ilgili. Hakikaten tabii hak ettikleri çok belli. Çünkü çıraklığa değer veriyorlar. Bir de değil mi?
Aynen. Çok kıymetli.
Projelerden bir tanesi bu değil mi başkanım? Çıraklık eğitimleri. Biraz ondan bahsedelim mi?
Tabii. Bugün meslek eğitim merkezlerinde çıraklar dört gün iş yerinde çalışıyorlar. Ama bir gün okula gidiyorlar. Hı hı. Ve bu okulda da çırak çalışan işletmelere en önemli destekler veriliyor. Yani hükümetimiz olarak ve dokuz, on ve on birinci sınıftaki çıraklar için işletmede her bir çırak için asgari ücretin üçte birine veriyorlar. Ama on ikinci sınıftaki çırakları çalışan işletmelere de asgari ücretin yarısı kadar destek veriyorlar, işletmelere veriyorlar. Ayrıca bu çırakların iş güvenliği sigortaları da devlet, devletimiz tarafından ödeniyor.
Onlar ödüyorlar. Ya ben şimdi nasıl e, bu kadar şeye tebrik etmeyeyim ki? Yani gene buradan tebrik ediyorum kendilerini. Allah razı olsun. Maalesef teşviklere rağmen mesleki eğitim merkezlerine ilgi yok. Herkes beyaz yakalı olmasını istiyor.
Ama herkes beyaz yakalı olursa da hayat nasıl devam edecek?
Etmiyor.
Etmiyor.
Ben e, kısmet oldu işte Cumhurbaşkanımızla beraber Çin'e gittik.
Zorlanıyoruz.
Oradaki bakan diyor ki bize diyor eleman gönderin. Benim diyor buzdolabı, çamaşır makinem diyor depoda duruyor. Arızalandı. Bunu yapacak adam yok diyor.
Hmm.
Yani sanatkarlık çok önemli.
Çok önemli.
Bunu yani bizim milletimiz anlaması lazım. Beyaz yakalardan da Avrupa'da sıkıntılı. Oradaki merkezlerle de esnaflarla orada görüşmeler yapıyoruz. Onlar da aynı dertten sıkıntılı. Ben buradan söylüyorum yani ve meslek eğitim merkezinden mezun olan çocuklarımızın yüzde doksanı aynı iş yerinde çalışıyor.
Ne güzel.
Ömrünün sonunu tamamlıyor. Yani tabii emekli oluyor, tabii.
Meslek sahibi oluyor değil mi? Ekmeğini kazanıyor, ailesini kuruyor.
Hiçbir şey düşünmüyor. Bugün ben varım, yarın acaba işimi gelebilecek miyim diye demiyor. Büyük destek var. Sanatkarların bu ülkede tekrar hayata geçmesi lazım. Ama ben şuna inanıyorum ki bu işletmeler kendilerine destek verdiği müddetçe, hükümetimiz de destek verdiği müddetçe başta hem Sanayi Bakanımıza hem Ticaret Bakanımıza teşekkür ediyorum. Tabii başında da Cumhurbaşkanımız ve ekibine de teşekkür ediyorum. Bu destekleri veriyorlar. Maddi bakımdan hiçbir sıkıntı yaşamıyor çıraklar. Yani onlar imkansız kalsa bile biz de varız. Ben İstanbul'daki bütün çıraklara her türlü desteği vermeye hazırım. Bizim bir şeyimiz var üstadım. Küçük olmadan büyük olmaz.
Adım adım her şey.
Herkes güzel. Tabii Vehbi Koç bakkaldı. Bugün nerelere geldi? Sabancı öyleydi. Hepsi küçükten büyüdü. Bizi yaşatacaklar ki ülke gelişsin.
Örnek alacağımız, feyiz alacağımız o kadar çok isim var ki hakikaten bu topraklardan çıkmış.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Evet, hepsine de teşekkür edelim, minnetten alalım yine. Ee, son sözleri alacağım Emrah Yaşar. Ne söylersiniz?
Ya biz e, hani biraz reklam olacak gibi e, biraz böyle <laughs> imtina ederek bahsetmeye çalışayım.
Olmasın. <laughs>
Hakikaten e, esnafımız ülkemizin göz bebeği, ekonomimizin değişmez bir parçası. E, ümit ediyorum ki Faik Bey ile beraber, başkanımızla beraber, başkanımızın yarattığı projeler bu değeri biraz daha artıracaktır. Zaten devletimizin kanun yapıcıları da bunun farkında. Yani esnafımızın ne derece önemli olduğunun farkında. Biz Aveon Global Sigorta olarak da hem esnafa özel ürünlerimizle beraber, bu arada sadece esnafımıza değil, esnafımızın genç esnaflarımıza, çıraklık eğitimi gören esnaflarımıza özel sigorta ürünleri de biz şu anda çıkartıyoruz, tasarlıyoruz. Daha ekonomik primlerle sahip olabilecekleri, böyle onların temel risklere karşı koruyacak ürünler üzerine çalışıyoruz.
Güzel. Çok güzel. Onları sisteme ısındıracak, alıştıracak.
Aynen öyle, sigorta bilincini geliştirecek. Çünkü sigortacılık aslında esnafın e, mantalitesi bir yerde birleşiyor. Esnaf dediğimiz e, bizim meslektaşlarımız bir anlamda aslında el işiyle e, ekmeklerini kazandıkları için risklere çok açıklar. E biz de onların risklerini sigortalayacağız. Ama bunun da ötesinde İlerleyen dönemde bizim hedefimiz, az önce de bahsettiğim gibi, aslında bir ekosistem kurup esnafın hem sigortayla alakalı hem finansal e, fintech'le alakalı, ne bileyim belki mikro krediyle alakalı başka argümanları da içine koyacağımız bir platform geliştirip esnafımızın önüne çıkartmak. Başka.
Başkanım Emrah Yaşar'ın bayağı bir projeleri birikmiş. <laughs> Ben size söyleyeyim, ilk fırsatta aktaracaktır sanırım size. Sizin son sözlerinizi alabilir miyim programda?
Ben de kendilerine çok teşekkür ederim. Şimdi bizden özel sektör olarak da sigortacılık yapıyorlar. Yani çıraklarımız geliyor normal, onlar sigortalı oluyorlar ama şey olarak sağlık sigortasını bile onlar bize destek veriyor, biz de destek veriyoruz. Kendilerine teşekkür ediyorum. Onda bir örgüt kurduk, yani anlaşma yaptık ve insanlara sahip çıkmak lazım.
Güzel.
Ee, yeni senede sizlere başarılar diliyorum. İyi ki varsınız. Siz olacaksınız ki Türkiye bizim sesimizi duyacak. Ben e, İstanbul Esnaf Odaları Birliği, yani İSTESOB ailesi olarak size sonsuz teşekkür ediyorum. Emeği geçenlerde hepsine Allah razı olsun. Yeni sene inşallah daha iyi olacak.
İnşallah.
Ben de ona inanıyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum. Hem böyle esnaflarımıza verdiğiniz değer için, kıymet için, hem de ülkemizin, dünyanın geleceği olan evlatlarımıza verdiğiniz kıymet için ben çok teşekkür ederim. Çalışmanızda başarılar dilerim. Sağ olun, var olun. Zaman ayırıp geldiğiniz için her ikinize de.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok
Sağ
Sağ
sağ olun.
olun.
olun. Değerli izleyiciler, Faik Yılmaz bizimle birlikteydi. İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ve Emrah Yaşar, Aveon Global Sigorta Anonim Şirketi İcra Kurulu Başkan Yardımcısı. Her iki konuğuma da sorularınız varsa, paylaşmak istedikleriniz varsa hem sosyal medya hesaplarından hem de kurumlarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Eğitim Merkezi'ne şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar birlikteyiz.